Allah korkusu yok, konuşun.
Siz yapın, biz yıkalım. Çünkü haklı olan bizleriz. Çünkü burası bizim topraklarımız. İki tane mi söktünüz? Beş tane dikeceğiz. Beş tane mi söktünüz? 10 tane dikeceğiz. Ağaç da dikeceğiz, çadır da dikeceğiz. Depremler devam ederken sizlerin anayasa ellerinizde, mahkeme kararlarınız olmadığı sürece o şişko adamlar var ya, o sermayedarlar. Onların resmi kararları, mahkeme kararları olmadan biz buraları kimseye bırakmayacağız.
Basamaz. Basamaz.
Tapu veriyor, tapu. Tapu veriyor arkadaşım. Diyor bu devlet güvencesidir. Ertesi gün geliyor, yok diyor bu tapu geçerli değil. Arkadaşım sen çocuk musun, devlet misin?
Allah'ın belaları! Çekilin! Çekilin önümden! Çekil! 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 Çekilin! Çekilin! Abim, abim! Çekilin! Çekilin! Çekilin dedim size, çekilin! Hadi! Gelsin size! Gelsin! Allah belası! Gel dedim! Bekle!